Siz nereye gidiyoruz? Dövüşün. Önceki bölümde hatırlarsanız diye bunu kazanmıştık. Öğrenmiştik yani. Öğrensek desek daha da iyi olmaz mı?
Bu neymiş bu?
Bir de önceki bölümde hatırlarsanız artık bunu hepsinden geçebiliyoruz. Tabii bir kere bu. Bir kere bulup kas. Bir kere bulup kas. Öyle yapacağız. Ama bunu artık bulmamıza gerek yok. Sandıkta için bulmamıza gerek yok baba.
It's a landslide.
Neden?
Çünkü bunu sandıktan daha da değişik.
We'll need to find a way around.
Nasıl?
Evet, kutuların fazla içinde oluyor. Bazıları da şöyle küçük delikler de oluyor.
Ha.
Aha, hepsi küçük delikte oluyor. Böyle, böyle bir şey bak. Böyle de vurabilirsiniz.
Think we can squeeze through here?
Narrow, but it should work.
Bak oyun yani onun,
Nasıl yetişir ben yazıyorum, olur mu? Çünkü
artık yok adam. Bize
Entrance to our mines is up ahead.
vurup kapıyı
Greetings, youth leader.
Greetings, Garrett.
Be careful though. Goblin sightings are on the rise.
kapıyı açtı. Sen yerden git. Buyur.
Through here, huh?
Yes, the old battlefield is on the other side of this mine.
It's so abandoned.
Ben bu bölümde kinek bir olduğunu sanıyordum.
Xander shut it down years ago.
Hı hı.
He believes little can be achieved with metal.
Sen git bir bakayım. Bak bir.
I don't know.
Şuraya bak.
Sure come in handy to find goblins.
Ya ya o şu an biraz bak boyumuz yetmiyor. Bize birazcık <laughs> bunlar da yok. Piu. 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 Bak, bana bir kere bulman yasak.
Taşları falan mı kırsak acaba?
Bak bak burada böcek kalmış, bunları da döveceğiz. Bak kastı yer. Bak buna bize daha da fazla kinek parçası da gerek. Yani yargılar da gerek. Mesela ben buraya bakıyorum. Tamam öldü öldü. Baba gelsene bir yanıma. Bak burada merdiven var. Ama bak ilk büyüdüğümüzü artık. İlk ödüğümüzü artık. Tamam. Şunu da koyalım. Hadi bakayım bir.
Burada ne var babacığım? Bir gelsene.
Seems like we need some kind of weight to open this gate.
Tamam.
We were trying to keep the goblins out.
Küçükken.
Doesn't seem to be working, does it?
Vay, tanımayın seni.
Ya yukarılarda bir şeyler var oğlum.
Evet.
Ben merdivenden çıkıyorum.
Ben de sıkılacağım da.
Ee, merdiven çıkılmıyor mu bu?
Aa, bir de. Aa, gel. Hı hı. Tekrar bir deneyeyim. Hı hı. Ya galiba anladım ben. Hayır.
Biraz daha mı büyümek lazım acaba?
Evet galiba bize. Evet, onu da yapacağız bak. Orada bir tane var. Ne? Sen daha diyor bize. İyi. Parça yardım bakayım. Ben sen orada kal. Ben buraya bakayım.
Ama oraya girmeden önce bence birkaç tane yeri halletmemiz lazım babacık. Sen ne diyorsun?
Neyi?
Hı?
Ne? Ne?
O merdiven gibi yer var ya, oradan or- oraya girmemi, girmeyelim mi? Kır bakayım onu.
Bu
Orası ne? Gir gir. Gir babacık, şurada bir gizli bir yer buldun sen.
Yok, kıyamadım.
Girersin küçük ol.
Kıyamadım bak.
Tamam. Onu kıramıyoruz.
Ha bak.
Orada ne varmış?
There are relics all over this place.
Bak. Bunlar burada.
Hmm. Kır orayı. Ya da küçük olarak çık oradan.
Evet bak. Bu arada bir de küçük parçaları gelir.
Tamam. Gel bakalım ben de bir şey bir şey e, deneyeceğim. Şimdi e, gel gel.
That'll do it.
Tamam.
Şurada e, şuraya nasıl çıkacağız ya sence?
Bilmiyorum, tekrar deneyeyim. Çok büyüdük, büyüdük çünkü. Bak ben de yanına geliyorum. Küçük. Ha sandık.
Gördün mü bak?
Sen burada mısın, sen az.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bak senin parçaların geldi baba. Şimdi sen de, sen de seslemiyor, bunu sesleyebiliyor muyuz diye bak.
Vay be.
Evet açıldı. Taş. Taş. Demir bunlar taş mı? Baba.
Vallahi demir galiba. Demir tozu. Demir taşı.
Wow. I'm impressed.
It's a little trick I taught him.
Bunu evet, bir saniye bir şeye bakabilir miyim? Sen e, sen bir options'a basabilir misin?
Sharp, Knack.
Bunlar taş babacığım, kaya.
Hı. Ne dedi?
Taş bunlar. Alt yazıları e, bir options'a basabilir misin şuna?
Evet.
Ver bakayım.
Ne oldu şimdi?
E, alt yazı da çıkacak. Belki oradan şey. Ama bunda şöyle bir şey var babacığım.
Ne?
E, R bire bastığın zaman tek, e, taşlar öyle kalıyor. Bak şimdi. Seninle beraber gelmiyorlar. Öyle kalıyor. Gördün mü? R bir ile çekiyorsun. Tekrardan burayı kırman lazım ki bunlar sana gelebilir. Değişik bir özellik.
Ya bak tak.
Anladın mı? Bak.
Şuraya yapıp.
Yadigarlarını çağırıyorsun ama bunu kırman lazım ki sana gelebilsin.
Aa, ama bak. Ama bak. Ama bak. Bunu şöyle geldiğinde bazen şöyle kullanacaksın. Bunu bak. Oyun mu yazıyor bak. Diye bak. Ama benim en sevdiğim bu.
O zaman acaba şunu mu yapacağız?
Olabilir. Hmm. Heykelim o üstü. Ben nasıl gideceğim? Hayır, tabii ki de aydan bunu. Ha? Ah, ah, what? Ya gelseydin benim de. Gelsene. Bak. Bak gelsene bir. Bak. Bak. Bak ne var? Burada ne var?
Ne o?
Şunu alayım da. Ama he, şu yere atladığımız şey. Bak. Şöyle bakayım. Bak yere atladığımız şey geldi bize. Bak bak. Ne var? Hmm.
Vur ona.
Heykelini bırakacağız galiba. Ha. Bak.
Karşından.
Şunu koyayım ben.
Burada ne vardı sence?
Bilmem. Ama gidemiyoruz da.
Bence gideriz.
Bizim oraya gitmemiz için burada koy. Burada.
Düştüm. Dur, yanına geleyim.
Tamam.
Aa bekle. Kıyım orada kaldı. Gelsene sen de.
Hı, heykelim burada. Şunu serk.
Ben şuraya heykelimi isteyeyim ben. Tamam. Hı. Ben heykelimi oraya şunu koyayım ben heykelimi.
E benim heykelim nerede?
Burada ya.
Anam düştüm.
Yanıma çarpayım.
Ne, ne yaptın?
Ya, yanıma gel.
Yanına tra- e, şey ne demeye çalışıyorsun orada sen? Yanıma T P L ne demek?
Yani, yani ışınlanma için mesela.
Başka bir şey söylemeye çalışıyorsun sanki.
Anladım. Hı. Heykelimiz. Ben sen orada kaysana be. Sen orada bir kay. Ben benim heykelim yok. Heh. Oo. Sayma yok. Sayma yok. Yürüyor yatmıyor. Sen onu nasıl alacağım? Vay. Kesici makinesi işte. Ha. Bak sen o demek gibi benim heykelimi kıracaksın.
Ben senin heykelini kıramıyorum ki. Birbirimizin heykelini kıramıyoruz. Ama şöyle yapabiliriz. İndir onu aşağı.
Niye?
İndir onu. Gel yanıma.
Yapamıyorum ha. Ya,
Gel yanıma. Gel yanıma.
geldim.
Kır, kır heykelini.
Ha, ben de senin düşündüğün şeyi düşünüyorum galiba.
Heh, bırak heykelini oraya.
Heykelim oradan gelecek.
Evet. La havle.
<laughs> Ama sensin onu da yapmam gerekiyor. Ne parçalarım gelsin. Bu da gelsin.
Nasıl fikir?
Evet sen de sen de yanıma ışından.
Değil bedava.
Bak.
Oo, bırak alava.
Ama bak oradaki ne taraf kayboldu. Burası daha, daha da az. Ba senin yemediğin ya bana geldi.
Hayır. Piu piu. Ben öldüm. Var. Ama bizim taşlarımız yok. Bir vuruşluk canım var. Ama bunu basabilirim. Tas. Sıfır.
Efendim? Alo. Alo.
We'll find another way across.
Onun için yapacağız.
Ne o?
Ben oradaki saat, oradaki saati çek. Bir de onlar.
Hmm, burada bulmacalar bulmacalar.
Evet. Onu hı hı. Tamam. Onu da yersen. Bak ben sana senden bir tane bir tane farkım var.
Hmm.
Sen tekrar bir su koyu çek. Ha?
Ne, nereye koyalım bunu?
Bunu buraya benim olduğum yere koy.
Neden?
Bak bu bir tane şey. Ha, ver bana bir. Bak benim olduğum yere koy.
Koyamıyorum ki.
Hmm. Hmm.
Sen geç. Gel bakalım. Oradan çıkınca ne oluyor sen?
Bak. Oluyor ama birinin buraya heykeli koyması gerekiyor.
Ben koyayım.
Tamam. Sen koy oraya heykelini. Küçük. Orada heykelini açsak tamam. Şunu bak şu saati söküp hemen hemen hayır. Bulmaca istiyorum. Aa bak kutuyu buraya koy diyor.
Hmm.
Artık sen heykelini arayabilirsin.
Sadece heykeli de kendi elini kırabiliyorsun. E baba.
Sen atlamadın bak nasıl kaydı tamam. Hı, tamam anladım. Sen anlamadın ama.
Ne?
Benim heykelim nerede?
Aa, burada herkes zaten çünkü herkese yemeyiz baba. Değil mi?
Bence alırız.
Ha, ben bir deneyeyim mi? Versen de. Al, al, al. Tamam. Neyse kendi heykelimi kırdım.
Benim heykelim gel. Beni bekle.
Aa, sen, sen heykelin yok.
Ya ben o heykelimi bulmam lazım. Bekle beni.
Yok, senin heykelin ölmüş ölmüş. Bak senin heykelin. Ya. Öyle galiba senin heykelini yapamamışsın. Ben heykelimle birlikte, sen heykelsiz bir birlikte. Ne, ne yapıyorsun? Bak. Aa, galiba evet, bak sana da geldi. doksan dokuz doksan dokuz. Ben kutunun üstünde koyacağım. Tamam, artık atlayabilirim. Ne? Bunlar ne? Hı. Ya sen oğlum sen seni kim yok etti?
Ben yine nerelerdeyim ya?
Hı? Benim erkeğim,
Benim heykelim gitti.
benim erkeğim gitti. Ne? Aa, bunların sekizi var benim. Bak ben bunları konuştuktan sonra mesela biliyorum. İkimizi de geleceğiz. Ne? Ben neden gönderdim?
<laughs> Of.
Vay. Gel.
Çok iyiydi ya.
Gel benim de. He, tekrar H K D'mizi alacağız. Orası bak ayağı tas var.
Ben nereye gitmeye çalışıyorum ya?
<laughs> O zaman ben heykelimi alayım ben de. Wow. Sen sana da geldi zaten. Şimdi bunu tekrar çekeceğiz. Tamam. Hadi artık gidebilirsen yani var. Isınmasana.
Bekle bir saniye. Sen devam et oynamaya.
Şurada bir saatler var. Ay saatler buldum. Ay. Yana geleceğim. Ama bak bir fikrim var. Tam tas geldi. Aa, ee, ben yanlış tekrar yanayım.
Heykelini oraya koysaydın keşke.
Evet.
Bak ben senin için aslında çalıştırayım baba. Sırada sadece bekle. Bu değil zaten.
Çalıştır.
Baba.
Heykelimi koymaya gerek yok. Ben komple de çıkabiliyorum.
Oy. Hayır sadece burada kaya. Huy. Sen neden unuttun bak. Sana gelecek. Dur. Sen onlar.
Aa, bu çıktıkça alabiliriz buradan. Gel gel. Burası taş üretiyor. Çıktıkça alalım.
Hayır ama bak. Ama bak bazı şeyler gelmiyor işte. Yok gelmiyorsun. Hayır. Ben yok. Ha. Hı. Hı hı.
Gel.
Hı. Dur ya. Ne sayıyor ya? Son ne sayıyor? Ha.
Aç orayı.
Aa, sen sonra ısınmak. Sana ısınma var. Hadi yap. Evet. Evet. Hayır. Böyle geliyor. Çok değişik.
İkimiz de geliyoruz.
Evet.
Whoa, it's so cold up here.
Hadi. Kapatalım.
Should've listened to Charlotte.
Neden?
Yeter bu kadar.
It's just a bit further, Lucas.
Doğdum ki.
You'll be fine.
Oldu babacığım orada.
Come on, guys.
Hmm.
Video bitsin.
Bu videomu hemen kapatıyoruz.
That's strange. The machinery is operating.
Tamam. Kapat.
How odd.
Görüşürüz.